Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Yetmeyen kelimelerle bazı şeyler ifade edilince, terminolojiye de vâkıf olmayan insanlar meseleleri sağa sola diyorlar da, benim gördüğüm şimdi çok sağa çekilmiyor, hep sola çekiliyor, arkaya çekiliyor, alta çekiliyor. Böyle sağa çekecek insaflı bir adam çıkmıyor, nedense bilemiyoruz. Herhalde Cenâb-ı Hak bu dönemin insanlarını öyle yaptı ki, her şey bu dönemde sola doğru çekiliyor. Şeytanın sola doğru çekmesine karşı insanlar teyakkuza geçsinler. Çünkü yuhi ba'duhum ila ba'din zuhrufel kavli gurura. Bazısı bazılarını aldatacak şeyler, mesajlar, sinyaller veriyorlar. Bazen insanlar şeytanlara mesaj gönderiyorlar. Bazen de onlar onlara yapıyorlar. Kalpte Cenab-ı Hakk'ın tecelligâhı sübhanesi olan önemli o latife-i Rabbaniye'nin yanı başında lümme-i şeytaniye var. Orada şeytanın gez göz ve arpacığı karşısında tek hedef. Sürekli vesvese oklarını oraya saplıyor. Ve insan hiç farkına varmadan onun güdümüne girebiliyor. Çağımızda bu biraz daha fazlaca. Onun için böyle apan sapan uydurma kelime. İnsanların apıp sapmalarına çok takılmamak lazım. Bir kere çağ süfyaniyet çağı olması itibariyle herkes yani taylasanıyla takılan da olabilir, cübbesiyle takılan da olabilir, takkesiyle takılan da olabilir, başı açık takılan da olabilir, takılan da olabilir, takılan da. Garur diyor Kur'an-ı Kerim ona. Ondan sonra da eşşeytan diyor. Garur dedikten sonra çok fena, yavuz, aldatan, mübalağa kipi, çok çelmeci, çok elenseci birisi. Bir de ondan sonra işte bu şeytandır diyor. Farkına varmadan çokları o şeytanın güdümüne girebilirler. İnsanların çoğu da azıcık bazı yanlarıyla parlak insan ortaya çıkınca arkasından sürüklenebilirler. Kitle psikolojisi denen bir şey var. Senelerce Avrupa'da sosyal ihtilaller olmuş, üç beş tane sergerdan bunları meydana getirmiş. Birbirlerini boğazlamış, öldürmüş, kırmış, geçirmişler. O ona kapkara demiş, o da ona kapkara demiş. Kimin kara, kimin ak olduğu belli değil. Birbirlerini yemişler, yamyamlar gibi. Hafizanallah.
Bu tarihi tekerrürler devri daim içinde hep devam ede gelmiştir. Çağımızda biraz daha yaygınlaşmış olabilir. Telekomünikasyon yaygınlığı onu da yaygın hale getirmiş olabilir. Muhabere, muvasala imkanları var. Çabuk. Bir şey sorduğunuz zaman hani hadis okuyoruz, metin okuyoruz, metin kritiği diyoruz, rical, rical kritiği diyoruz filan. Hemen bir şeyin düğmesine basınca adam bütün hüviyetiyle karşınıza çıkıyor. Nedir, ne değildir. Sika mıdır, mutemet midir, mevsuk mudur, hakim midir, hafız mıdır? Hemen karşınıza, yoksa kezzap mıdır, zayıf mıdır? Hemen karşınıza çıkıveriyor. Dolayısıyla bu hem olumlu şeyler adına belki insanların bazı şeylere ulaşmasını kolaylaştırıyor, süratlendiriyor, hem de olumsuzluk adına. İnsanların çoğu olumsuz olduğundan dolayı şimdi bu telekomünikasyon, bu muhabere ve muvasala imkanları olumsuzluk adına son santimine kadar kullanılıyor. Hatta yine yabancı dille rantabl olarak kullanılıyor. Aman anını fevt etmeyelim, bunu öyle kullanalım ki kimi hasım olarak baştan ilan etmişsek onların canlarını okumak için, ciğerlerini okumak için, onları ciğerlerinden sokmak için ve sokuyorlardı. Ama gerçek mümin yedi can taşıyordur. elli defa ciğerini onun kobralar soksa Allah'ın izniyle ölmez. Hablül metin olan Urvetül Üska'ya sarılınca Allah'ın izni inayetiyle kuyuya atsalar bile Seyyidina Hazreti Yusuf gibi kendini orada emniyette bulursun. Sonra emniyetli bir kovaya tutunursun. Sonra biraz sıkıntı ve meşakkatten sonra Mısır'da nazır olursun. Sonra da esasen kendi dininin bayrağını, inancının bayrağını orada dalgalandırırsın. Şehbal açar, namı celili ilahi onun vasıtasıyla. Ne hayırlara ne hayırlara vesile olur.